Evet, UMARHA'nın YouTube yolculuğu başlamış durumda. UMARHA YouTube'da ne yapacak? UMARHA bilgi paylaşacak, proje paylaşacak, fikir paylaşacak. Ve aynı zamanda bu paylaşımlarını bir vlog seviyesi altında sizlere paylaşmış olacak. Sizi çok sıkmadan, sizi çok yormadan keyifli videolar sunmayı hedefliyorum. Ben bilgisayar mühendisiyim. 8 yıl bilgisayar eğitimi aldım. Hem bilgisayar donanım eğitimi aldım, yazılım eğitimi aldım. Bu eğitimleri pekiştirerek yeni projeler üretip bunları gerçekleştirmeye çalışacağım. Bunu da vlog içerisinde neler yaptığımı da sizinle paylaşarak anlatacağım. Sizi çok sıkmadan. Aynı zamanda diğer benim uzman olmadığım konularda da bu konularda bilgi sahibi insanlarla video çekerek sizlere bunları sunacağım. Üniversite eğitimleriyle alakalı bilgiler paylaşmak istiyorum. Gençlere yol gösterici olabilmek için. Üniversite eğitimiyle özel sektörün arasındaki farkları anlatmak istiyorum. Üniversite eğitiminin yanında neler yapılması gerektiğini anlatacağım. UMARHA'nın içeriği çok güzel, bilgili içeriğe sahip olmasını hedefliyorum. Bunu yapabilmem için, bunu düzenli olarak yerine getirebilmem için de sizden abonelik istiyorum. Bol bol beğeni bekliyorum ve videolarımı paylaşmanızı rica ediyorum. Kanalımı beğenilmesi için, abone olması için Instagram'dan, Facebook'tan, WhatsApp'tan yazdığım arkadaşlarıma, sevdiğim, saydığım yakın insanlara bunu kırmayıp abone olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ben de bu projeleri yerine getirmek için bu motivasyonu kullanarak güzel içerikler çekmeyi hedefliyorum. Size örnek bir proje söyleyeyim. UMARHA'nın yolculuğu başlamışken tarımsal faaliyetler yürüten birçok insan biliyordur veya görmüştür, yürütmeyenler de varsa. Patos diye bir makine var. Buğdayı, arpayı sapından işte ayırıp tanelerini ayrı, işte samanın sapını ayrı yere koyan bir makine var. Aynı zamanda biçer döverler var. Bu patoz makineleri atıl durumda. Bu patoz makinelerini biçer dövere nasıl dönüştürebiliriz? Bunu fosil yakıtlarla çalışan makineler haline değil de elektrik, güneş enerjisi, robotik şekilde nasıl yapabiliriz? Bu makineleri nasıl tekrar hayata geçirebiliriz? Tekrar atıl durumdan kurtarabiliriz? Böyle bir projem var. Bunu gerçekleştirebilmek için sizden bol beğeni almak istiyorum.
Bol abonelik almak istiyorum. Bu videomu da herkesin paylaşmasını istiyorum. Bu ana kadar, bu dakikaya kadar da izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. UMARHA'nın yolculuğu başlamış durumda. Bu yolculuğa katkılarınızı bekliyorum. Umarım herkesin istediği şekilde de videolar sunabilirim. UMARHA'nın Cem Karaca'nın gibi ummaktan gelen bir kelime. Umudun, sevginin içinde olduğu, hayalin gerçekleştirebileceğimizi göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Videoları çekeceğim sizlere. Ben bu projeleri, fikirleri hayata geçiremesem bile bu fikirlerden beslenip bunları iş gücüne, ticari faaliyetlere de dönüştürebilirsiniz ve bundan istihdam yaratabiliriz. Bu tarz kazanımları ülke olarak, dünyadaki toplum olarak elde edebilmek için ben sadece ülke bazlı bakmıyorum olaya. Herkesin faydalanmasını istiyorum. Ben de dil, din ayrımı yok, ırk ayrımı yok. Mümkün olduğunca herkesin faydalanmasını istiyorum. Dünya paylaştıkça güzelleşiyor. Sevgi de öyle, saygı da öyle. Bu sebeple sizin desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla, bol güzel günler, mutlu günler, sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum.